Hepimiz teknolojiye meraklıyız. Yeni teknolojiler biz meraklıları cezbediyor ve bu teknolojileri paylaşmak konusunda bir o kadar da heyecanlıyız tabii ki. Fakat paylaşırken işler yolunda gitmiyor. Bunlardan biri okulda çocuklara Raspberry Pi dört ya da Orange Pi beşi anlatırken yaşanan aksaklıklardan biri de aldığı I P bilgisini görememek. Çocuklara anlatırken uzak masaüstü programı olan Real V N C programını kullanarak anlatıyorum. Ve anlatabilmem için bağlanmam, bağlanmam için de I P bilgilerine ihtiyacım var. Hal böyle olunca farklı teknikler kullanmak gerekiyor. Bu da sol kulağımızı sağ elle dolaştırıp tutmaya benziyor. Şimdi diyeceksiniz modemin arayüzünden öğrenebiliriz. Burada ek bir parantez açalım. Herhangi bir kurumda değil erişmek, izin almak tam bir zorluk. Kısaca ister kablolu ister kablosuz bağlantı yapalım, o I P bilgisi yerinde durmayabiliyor, değişiyor. Hal böyle olunca bu tek kart bilgisayarların üzerinde bulunan pinlere bir ekran bağlayıp kullanma fikri geldi. Hem arka planda sürekli çalışacak hem de ilgili pinlere taktığımda onu çalışıp hemen bilgileri görecektim. Öncelikle iki S P C tek kart bilgisayarı inceleyelim. Orange Pi beşin yirmi altı pini ve Raspberry Pi dördün kırk pini olmasına rağmen ortak pin dizilimine sahip olmaları işimizi kolaylaştıracak. Bu sayede tek bir kod tabanı ile daha az kodlama yaparak karmaşıklığı azaltabiliriz. Öncelikle I K C ekran kullanacağımız için I K C kütüphanesini çalıştığımız Python projesine eklememiz gerekiyor. İki bilgisayarda Debian tabanlı bir Linux dağıtımı üzerinde çalışıyor ve ifconfig ile bağlantılarının I P bilgilerini alabiliyorum. Fakat burada da çok karmaşık ifadeler yer alıyor. E gittim karmaşık ifadeyi ChatGPT'ye verdim ve neyi istediğimi söyledim. O da bana bir regex metni ile filtreleme yaparak sade düz bir şekilde I P bilgisini alabileceğim bir kod döndürdü. Şimdi satır satır açıklayalım. Öncelikle getInfo class'ını oluşturup init kısmını boş bırakıyoruz. Ardından getIP metodu bize ipconfig ve bir parametre ile komut çalıştırır. İlk kod yukarıdaki parametre ile komutu çalıştırır. İkinci kod ise karakter kümesini ayarlar. Üçüncü kod ise regex ifadesine uygun olan metni yani I P bilgisini filtreleyerek alıyoruz. Koşul ifadelerinde ise eğer eşleşme var ise eşleşmeyi yani I P'yi döndürür, yoksa bağlı değil mesajını döndürür. Bu Python kodu sadece parametrede belirtilen bağlı aygıtların I P'sini döndürür. Get hostname metodu ise bize ağa bağlı olduğumuzda bilgisayarın ağ adını bize verir. Gelelim diğer bilgilere. Ne yazık ki iki kartın ortak yönleri olsa da yazılım tarafında Raspberry Pi bir tık önde olduğunu kabullenmek gerek. Zira topluluğun çok büyük bir payı var.
Önce işlemcinin ısısını öğrenmemiz gerekiyor. Raspberry Pi'de komut olarak vsgencmd komutuna measure temp yazarak ısıyı öğrenebiliyoruz ve onu hızlıca çevirdikten sonra eşittirden sonra ayırma işlemiyle C P U ısısını sayısal olarak elde ediyoruz. Tek bun, bunu mu elde edebiliyoruz? Tabii ki hayır. Python kütüphanesi olan psutil ile RAM ve G P U kullanımını da öğrenebiliyoruz. RAM kullanımı byte cinsinden verdiği için küçük bir matematik işlemiyle gigabyte boyutuna çeviriyoruz. Öncelikle byte, sonra megabyte ve en son gigabyte bölümlendirmesini de yaptıktan sonra buradaki matematik işlemi tamamen çevirme işlemidir. Sayının virgüllü sayının ne kadar alacağını da söylüyoruz. Virgülden sonraki iki sayı gayet yeterli bizim için. Bir başka özellik ise eğer Docker gibi bir program kuruluysa onunla ilgili bilgileri ele almak olacaktır. Ben de burada kaç tane Docker konteynerin çalıştığını öğrenme amaçlı bir kod yazdım. Kısaca satır sayma ile kaç tane Docker konteyner çalışıyor görebiliyorum. Hani demiştim ya farklar. Orange Pi'den farklı farklı bir komut ile C P U ısısını alıyoruz. Farklardan biri de bu. Bunun nedeni ise aynı altyapı mimarisine sahip olmalarına rağmen üretici, driver ve kütüphane farkı. Gelelim işin daha kolay tarafına. Demiştim ki iki satırda ayrı bilgiler yazacak ama her biri bağımsız olacak diye. Onun için kodun okunaklığını arttırmak için bir class tanımlıyoruz. E, ismini show L C D verip yapıcı yani class tanımladığımızda tanımlandığında çalışacak az önceki bilgileri verdiğimiz class yani getinfo'yu self nokta info diyerek tanımlıyoruz ki kullanımı kolay olsun. Ardından iki tane asenkron metot tanımlıyoruz. R bir ve R iki adında bunlar bizim tutumlarımız olacak. Ardından ilk metot olan R bire self parametresini verdikten sonra L C D parametresini hem kablolu hem de kablosuz arayüzün adını taşıyacak S T R parametrelerini de veriyoruz ve yazmaya başlıyoruz. Önce mesaj, bekle, sonra bilgi. İlk sütunu tamamlıyoruz. Buradaki await iş bitene kadar bekle. Asenkron sleep beş ise asenkron olarak şu kadar saniye beşte bekle demek. Aynısını R iki yani diğer bilginin olacağı satır içinde yazıyoruz. Burada sadece self ile L C D objesini vermek yeterli oluyor. Hadi gelelim asıl programın bir bütün olarak çalıştığı yere. Main metodu. Ama önce bir diğer fark olan G P I O'dan bahsedelim. Şimdi G P I O dizimi aynı demiştik. Fakat bağlı olduğu yolların numaraları farklı. Örneğin aynı yere takacağımız I iki C bağlantısı Raspberry Pi'de birinci kanaldayken Orange Pi'de beşinci kanalda. O yüzden tek parametreli bir asenkron metot yazıyoruz. Parametre olarak sayısal olsa yeter deyip açıklamasına gelelim. Burada bir create L C D fonksiyonumuz var. Fonksiyonumuza ilk baktığımızda biraz karmaşık görünüyor. Ama açıklamasını yaptıkça daha az karmaşıklaşacak. Aslında bu fonksiyonu yaptığımız şey L C D'nin takılıp takılmadığını hata alarak kontrol etmek. Nasıl mı? Şöyle while true ile sonsuz bir döngüye alıyoruz programı ve L C D'yi oluşturmaya çalışıyoruz. Burada L C D'yi oluştururken vermiş olduğumuz parametrelerde eğer bir L C D bulunamazsa bizi hata durumuna düşürüyor ve on saniye bekletiyor. Ve tekrar while true döngüsü devam ettiği için tekrar oluşturmaya başlıyor. Eğer takılı olduğu zaman ise ba-, başarılı bir şekilde oluşturup bunu bize L C D olarak, L C D objesi olarak bize geri dönüşü sağlanıyor. Bunu ben neden anlattım?
Şimdi ben buraya neden çıktım? Niçin çıktım? Nasıl çıktım? Bunu izaha gerek yok. Gördünüz, yürüdüm, çıktım.
Çünkü L C D oluşturulana kadar main metodu onu bekliyor. L C D oluşturulduğunda ise bir sonsuz döngüye giriyor. Ve burada iki asenkron metodu, ikisi de aynı anda çalıştırılıyor. Biri bitene kadar diğerini bekleyecek şekilde bir. Peki bittiğinde ne oluyor? Bu asenkron metot tekrar başlıyor. L C D ekranında sonsuza kadar, e, bilgilerimizi görebiliyoruz. Tabii bilgiler değiştiğinde L C D ekranımızda o bilgileri değiştirecektir. Örnek veriyorum, eğer işlemcinin ısısı arttığında zamanı geldiğinde ısısını arttığını görebileceksiniz ya da I P değiştiğinde o I P değişimini de görebileceksiniz. Fakat şu anki sistem elle çalıştırmaya uygun. Yani biz uzaktan erişse, erişip ya da bilgisayarın içinden çalıştırmaya uygun. Peki biz bunu her başladığında çalıştırmak istediğimizde ne yapacağız? Arka plan servisi olarak tanımlayıp arka plan servisi olarak başlatacağız. Bu da başka bir videonun konusu olsun. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz.